Evet, çevreyle ilgili konuşmuşken bir iki kelimede şundan bahsedeyim. Peygamber Efendimiz insanların yapacağı en kolay, en basit ibadet, yolda bir taş gördüğünde o taşı yoldan alması, kaldırmasıdır buyuruyor. Biz ne yapıyoruz? Müslümanlar olarak İstanbul sahillerine bir çıkın. İnsanlar cumartesi, pazar günü piknik yapıyor. Ve Müslüman olduğunu söyleyen insanlar çöplüğe döndürüyorlar. Bütün sahildeki parkları, bahçeleri. Güzelim İstanbul çöplüğe dönüyor. Çöplük. Baştan aşağı. Bütün sahiller sadece İstanbul değil. E, ne ilgisi kaldı yani? Gidin bir de Almanya. Almanya'da da park, işte piknik yapılan <clears throat> alanlar var. İnsanlar gider mangalını yapar. Sabahtan akşama kadar eğlenirler. Akşam evine giderken herkes çöpünü alır. Çöp kutusuna atar. Bir poşet çöp göremezsiniz. Piknik alanında Almanya'da bir poşet, bir çöp göremezsiniz. Bir tane bir kağıt parçası, bir selpak göremezsiniz. Bir tane çöp göremezsiniz. Bir tane. Koskoca alanda bir tane çöp göremezsiniz. Fakat bizim sahillerimizde ne görüyorsunuz? Ne görüyoruz? Çöpten geçilmiyor. Yürünmüyor. Her taraf çöp. Yiyor, içiyor millet. Pisliğini bırakıyor gidiyor. Sanki orayı temizleyecek insanlar insan değil. Sanki onlar yani üçüncü sınıf insan, şey mahluk. Öyle davranılıyor. Yani biz çevreyi kirletmekte, batırmakta, yani ne bileyim bir laf, bir söz, nasıl bir şey söylenir buna bilemiyorum ki. Mesela Peygamber Efendimiz diyor ki ibadet başı, ibadetin başı. Çevreyle ilgili konuşmuşken Peygamber Efendimizin çevreye olan duyarlılığından bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz yolda bir taş gördüğünüzde onu yoldan kaldırırsanız bu bir ibadettir buyuruyor. Yoldaki bir taşı kaldırırsa ve onu insanlara, çevreye zarar vermesini engellerse bu bir ibadettir. Peygamber Efendimiz temizlik ibadettir buyuruyor. Temizlik. Beden temizliği, çevre temizliği. Peygamberimizin hayatına bir bakın. Ağaç dikmiş.
Avcılığı, avlanmayı önlemiş, yasaklamış. İnsanlar hayvanları öldürmeyi yasaklamış, avlanmayı yasaklamış. Mekke, Medine ve çevredeki şehirlere sürekli vakti olduğu zaman ağaç dikmiş, çevreyi korumuş. Peki biz ne yapıyoruz? Hani biz Müslümanız ya, <laughs> Müslümanız diyoruz. Elhamdülillah lafa gelince Müslümanız. Tatbikata gelince Peygamber Efendimizin sözlerine hiç uymuyor bizim yaptıklarımız. Başta İstanbul sahillerine bir bakın. Bütün sahillere çöplük. İnsanlar hafta içi, hafta sonu geliyor, mangalını yapıyor, pikniğini yapıyor, yiyor, içiyor, oynuyor. Herkes çöpünü bırakıp gidiyor. Parklara, bahçelere, sokaklara. Çöplükten geçilmiyor sahiller. Yani bu Müslümanlığı bir taraf insani bir davranış değil, insani bir yaşam değil. Gidin Almanlara bir bakın veya Asyalılara, Avrupalılara fark etmez. Dünyanın hiçbir ülkesinde insanlar çöpünü sokağa bırakıp gitmez. Almanlar da gidiyorlar mesela hafta sonu, hafta içi piknik yapıyorlar, yiyorlar, içiyorlar ve koskoca alan, insanlar evine gittiğinde ortada sadece bir tane dahi bir poşet göremezsiniz, çöp göremezsiniz. Bir selpak, bir poşet, hiçbir çöp göremezsiniz. Tertemiz. Herkes çöpünü çöp kutusuna götürür, bırakır. Bizde neden yapılmıyor? Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Belediyeler, belediyelerin Park ve Bahçeler Müdürlüğü yol kenarlarına, parklara, bahçelere kavak dikiyor veya zakkum ağacı dediğimiz zakkum dikiyor. Diyelim ki parkta zakkum ekili, çocuğunuz oynuyor parkta ve farkına varmadan gözden kaçırdınız. Çocuk oynarken zakkumdan bir yaprak yedi. Ne oldu? Zehirlendi. Bu nedenle zakkumu asla ve asla park, bahçe, yol kenarlarına hiçbir yere ekmemek gerekir. İnsan sağlığını tehdit eden bir bitki. Zehirli. Bir. İki. Özellikle Kanada kavağı alerjik hastalar, polen alerjisini tetiklediği için Avrupa'da, Amerika'da yasak. Türkiye'de hala parklara, bahçelere kavak ağacı dikiliyor veya faydasız. Yol kenarlarına, parklara, bahçelere meyveli ağaç, meyve veren ağaç ekilmek gerekir. Fındık gibi, at kestanesi, elma, armut, efendim alıç, meyveli, meyveli, dut ağacı gibi bitkiler ekmek gerekir. Niçin? Çünkü meyveli ağaç meyvesini döktüğünde o meyveden böcekler istifade edecek bir, kuşlar da böcekleri yiyecek iki, yani doğayı, çevreyi Biz kuş cıvıltısı duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Nasıl bir ortamda yaşıyoruz? Yani dünyadan kopmuşuz. Doğayı yok etmişiz, öldürmüşüz. Kimyasal ilaçlarla tabiatı yok ediyoruz. Köylüler eskiden köyde mesela tarlaya D D T veya göz taşı veya şudur budur kimyasal ilaç, herbisitler, pestisitler vesaire atılmazdı. Ve bir, bir kilo toprakta beş milyar canlı mikroorganizma yaşar. Mesela bizim köyün ırmağında insanlar ırmağa girmeden ırmak kenarında ellerini sokarak taşlar arasında topladıkları balıkla birkaç dakikada bir kova balık toplayabilirlerdi. Irmak balık doluydu. Bugün bizim köyün ırmağında bir tane ilaç için dahi olsa balık yok. Neden? Tarlalara atılan kimyasal ilaçlar nereye gidiyor? Yağmur yağıyor, ırmağa geliyor. Irmakta mikroorgan balıklar neyle beslenir? Küçük böceklerle beslenir. Beslenecek bir şey yok. Yok ettik. Kimyasal ilaç kullana kullana doğayı öldürdük biz. Toprağı öldürdük. Bir de yanlış ağaç ekimiyle çevreyi yaşanmaz hale getiriyoruz. Kanada kavağı dikiyorlar. Bir okaliptüs ağacı, bir tane ağaç bir saatte yetmiş litre suyu topraktan emer ve yapraklarına yukarı çıkararak yapraklarından bunu eterik yağa dönüştürerek yayar. Yani bir esans yayar. Doğal bir esans e, sprey gibidir bir ağaç. Esans, okaliptüs ağacı mesela. Çevreye antiviral, yani virüsleri öldürücü, antibakteriyel, bakterileri öldürücü ve mantarları öldürücü antiseptik özelliklerde ve çevreyi güzelleştirici, havayı güzelleştirici, havayı temizleyici bir saatte yetmiş litre eterik yağ havaya serpiyor. Bir okaliptüs ağacı bir saatte. Çevremizde güzel güzel bitkiler ekmek varken ne yapıyoruz? Kanada ağacı dikerek onun yaymış olduğu polenlerle insanları kaşındırıyor, hasta, alerjik hastalıklarını tetikliyoruz. Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, bir sürü hastalığı tetikleyen bitkiler ekiyoruz. Hatta zakkum gibi çok zehirli bitkiyi bütün park ve bahçelere çok büyük bir marifetmiş gibi dikiyoruz. Park ve bahçeler müdürü olan kişiler ve yöneticileri ve çalışanları Bütün il ve ilçelerde, köylerde bilinçli insanlardan oluşması gerekir. İnsan sağlığını tehdit eden bitkiler var. Bunlar bilinmeli ve bunlar asla ekilmemeli, yok edilmeli. Yerine faydalı bitkiler ve çevreye uygun bitkiler ekilmelidir. Aksi takdirde hastalıklar daha da hızlı yayılacak, çoğalacak. İnsanlar hormon dengelerini, bu mesela polen alerjisine sebep olan Kanada kavağı insanın psikolojisini bozmakta, alerji tetiklemekte, depresif rahatsızlıklara, panik atağa vesaire sebep olmakta. İnsanlarımızın sağlığını düşünmek zorundayız. Sağlıklı nesiller, sağlıklı insanlar, mutlu insanlar istiyorsak çevremizde diktiğimiz ağaçlardan iş başlıyor. Hürmetler, saygılar, hoşça kal.